Muzaffer Bey'in kardeşi bu. Mirastan oldu ama gene fabrikaya ortak oldu.
Neriman Hanım giderken tüm fabrikayı buna bırakmış.
Peki makineler ne durumda?
Açıkçası bazı makineler oldukça eskimiş. Fazla su verildiğinde pamuğun rengini bozuyor. Bu tip eski makinalarda bu sorunu çözemiyoruz.
Valfler koyarak su miktarını denetleyemez miyiz?
İstersen gerekli değişikliklerin maliyetini açıklayan bir rapor hazırlatabilirim.
Makinaları elden geçirmek pahalıya mal olacaksa yenisini alalım o zaman. Sen bu konuda bana bir rapor hazırla. Önümüzü daha rahat görmüş oluruz.
Ben zaten Serap Hanım'a sunmak için bir rapor hazırlamıştım. Ama kendisi pek alakadar olmamıştı. Senin bu işlerden anladığın çok belli Halide.
Bugünden sonra işlerle daha fazla alakadar olacağım Selim. Benden habersiz kuş uçmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlıyorum.
Kemal'in gittiğini biliyor muydun?
Biliyordum.
Nereden öğrendin?
Bunun ne önemi var?
Benim için var. Kemal'in gideceğini nasıl öğrendin?
Kendisi söyledi. Benimle vedalaşmaya geldi. Gideceğini söyledi. Cevabını aldın işte.
Yalan söylüyorsun.
Yalan mı söylüyorum?
Evet, yalan söylüyorsun. Kemal bana veda etmeden sana gelmiş olamaz.
Halide, yeter. Bıktım ben senin bu hakaretlerinden. İster inan, ister inanma.
Kocamla aranızda neler geçtiğini öğrenmek istiyorum Serap. Sana niye veda ettiğini bilmek istiyorum.
Kemal Kore'ye gidiyor. Artık beni suçlamaktan vazgeç.
Orhan Bey senden bahsetti. Demek gönüllü olarak Kore'ye gitmek istiyorsun.
Evet komutanım. Askerliğimi yapalı çok oldu lakin eğer mümkünse Kore'de çarpışmak için silah altına alınmak istiyorum.
Askerliğin sırasında göstermiş olduğun başarılar hakkında malumatım var. Senin gibi yiğit delikanlılara ihtiyacımız olabilir. Ancak şimdilik sivillerden gönüllü almak gibi bir durum mevzu bahis değil.
Bir yolu olamaz mı komutanım?
Buyurun Serap Hanım, beni çağırtmışsınız. Bir şey mi oldu? Biraz sinirli görünüyorsunuz.
Pamuk fiyatları ile ilgili dosyayı getirmeni istiyorum. Sadece Adana değil, Aydın ve Denizli'nin bilgileri de olsun.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sen dediğimi yap.
Serap Hanım.
Buyurun.
Dosyaları incelediniz mi diye merak ettim. Ayrıca geçerken de bir uğrayayım dedim.
İyi ettiniz. Ama benim henüz fırsatım olmadı Orhan Bey. Buyurun.
Geçen haftanın taban fiyatları ön sayfada. Serap Hanım, merakımı mazur görün ama fiyatları incelemeye neden lüzum gördünüz anlayamadım.
Dışarıdan pamuk almamız gerekebilir.
Neden?
Mahsullerin 1/3 hastalıklı. Geri kalan da ancak ikinci kalite sayılır.
Ama efendim, bu bütün maliyet planlarımızı alt üst edecektir. Dışarıdan alınacak pamuk bütün maliyeti arttırır.
Ne teklif ediyorsunuz peki?
Ben sadece durumu açıkladım. Fabrika bunu tolere edemez.
Neden kendi pamuğunuzu işlemekten imtina ediyorsunuz?
Düşük kaliteli pamuğu sürekli müşterimize nasıl veririz?
Ya düşük kalitedeki pamuğu satacaksınız ya da zarar edeceksiniz.
Kötü de olsa çiftliğin pamuğunu işleyin diyorsunuz yani.
Bence de en doğru karar bu. Siz müşterileri düşünmeyin. Ben bu yıl için firmalarla konuşup ayrıcalık yapmalarını sağlayabilirim. Ayrıca ikinci kalite ürünleri başka firmalara satmanız da mümkün.
Peki, öyle olsun.
Fabrikanın diğer ortağını haberdar etmeden böyle bir karar vermeniz ne kadar uygun Serap Hanım?
Halide Hanım'ın bütün bu olanlardan haberdar olması gerekmiyor. Anlaşıldı mı Selim?
Pekala.
Yeni toprak alma meselesini düşünmenizi tavsiye ederim. Uzun vadede zararınızı ancak bu şekilde telafi edebilirsiniz.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.